Merhabalar, bu videomuzda e, sizlere Windows on I S O dosyası indirmeyi ve flash diske yazdırmayı göstereceğim. Öncelikle açalım Google amcamızı. Şuraya Windows on aracı indirme yazalım. Ben tabi direkt aracın linkini de koyacağım açıklamaya. Şuradan aracı şimdi indirine tıklıyoruz. Ben masa üstüne indireceğim. Kaydet diyelim. Şimdi indi. Hemen burada. Bunu çalıştırıyorum. Biraz bekletecek bizi burada. Yaklaşık bir dakika kadar. Evet, ekranımız geldi. Kabul et diyoruz. Şimdi bu araçla birlikte Windows onun son sürümünü çekmiş oluyoruz. Ve en sağlam, en temiz yerden çekmiş oluyoruz. Yani sağdan soldan I S O bulmak yerine, yani o I S O'lar belki ellenmiş, oynanmış olabilir. Onlara hiç bulaşmamak lazım. En temizi Microsoft'un sitesinden. Şimdi burada iki seçenek var. Bu bilgisayarı şimdi yükselt ve başka bir bilgisayar için yükleme medyası, işte U S B, D V D veya I S O oluştur şeklinde seçenek var. Biz ikinciyi seçiyoruz. Bunun sebebi, birinciyi seçersek, bu bilgisayarı şimdi yükselt dersek sadece bu bilgisayarı yükseltmiş oluruz. Ama ikinciyi seçersek bir I S O dosyamız olur ve o I S O dosyamızla istediğimiz bilgisayara kurulum yapabiliriz. İkinciyi seçiyoruz. İleri diyoruz. Buradan bize herhangi bir seçenek seçtirmiyor. Bunun sebebi bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan işaretli olması. Bu işareti kaldırıyoruz. Çünkü biz bu bilgisayar için kullanmayacağız. Başka bilgisayarlarda da yüklemek istiyoruz. Buradan otuz iki bit, altmış dört bit ve her ikisi seçeneğini seçebiliriz.
otuz iki bit veya altmış dört bit seçersek dört gigabayt flash bellek bize yetiyor. Ancak her ikisini seçtiğimiz zaman en az sekiz gigabayt olması lazım. Yani yaklaşık yedi gigabaytlık bir dosya indireceğiz her ikisini seçersek. Ben her ikisini kullanıyorum genelde. Siz keyfinize göre, isteğinize göre, e, herhangi birini seçebilirsiniz. Buradan, e, dilimizi seçebiliyoruz. Onu da göstereyim. Windows on tek seçenek, başka seçeneği yok. İleri diyoruz. Burada yine iki seçenek karşımıza çıkıyor. U S B flash sürücü ve I S O dosyası. U S B flash sürücü seçersek, e, hali hazırda bilgisayarımıza takılı olan flash sürücüye direkt olarak yazdırıyor. I S O dosyasını seçersek bize I S O dosyası olarak veriyor ve biz başka flash dosyalarına da I S O dosyamızı yazdırabiliriz. O yüzden I S O seçiyoruz. İleri diyoruz. Ben masa üstünü seçeceğim. Masa üstüne insin. Buradan Windows nokta I S O dosyası kaydet diyoruz. Bu sizin internet bağlantınıza göre, e, bir saat veya yarım saat sürebilir. Çünkü yaklaşık yedi gigabaytlık bir dosya indirecek. Arkadaşlar flash'a yazdırma işi bitti. Şimdi kapat diyoruz. Buradan. Şimdi flash'ımız takılı, hemen bir bakalım. Flash'ımız burada. Evet, bu şekilde yazdırdı. İşlemimiz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.